Canavar Hareketler Ekim ayında da hız kesmeden devam ediyor. İşte karşınızda ilk haftanın canavar hareketleri.
Evet, bakalım bu hafta neler varmış.
Evet, ilk görüntümüz Rocket League'den geliyor. Bildiğin gibi oyuna artık bazı yeni mekanikler de eklendi farklı oyun modlarıyla birlikte. Arkadaşımız da bunları kurtara-, kullanarak, kurtararak <laughs> demiş oldum zaten. E, topu da kurtarmış oldu. Haftanın açılışını böyle güzel bir kurtarışla yaptık. Şöyle tekrar izleyelim istersen.
Ne ki yeni mekanikler, ben bilmiyorum.
Şimdi bu mıknatısla işte topa uzanma veya yumrukla yetişemeyeceğin mesafedeki bir topa işte vuruş yapma veya dondurma gibi böyle özelliklerin olduğu bir mod da var oyunda belli bir dönemden beri. Arkadaşımız da bu moddaki özellikleri aracında kullanarak, yani özel güçlerini kullanarak, yani <laughs> hakikaten büyücü olmuş.
Özel güçler yani. Yani taktığı şapka boşuna değil. Hakikaten de büyücü olmuş.
Topu da dondurarak kurtarış yapmış zaten. Tekrar tekrar da izledik. Hemen arkasından bir diğer görüntüye geçelim. Battlefield dörtteyiz ve orada bir maden buldu arkadaşımız adeta. İki kişiyi indirdi ama daha devamı da var. Bir atış yaptı oraya. Bak bir, iki, üç, dört yanda görüyorsun yukarıda. dört kişi birden de öyle gitti. Ne yapar? altı yapar.
Katliam yapar.
<laughs> Katliam yapar tabii ki de. E, o devam ediyor tabii bombalamalarına.
Orada doğmaya devam ediyorlar tabii arka tarafta.
Tabii acımadan bayağı grenade launcher'la saldırıyor. Biraz ileriye sarıyoruz çünkü arada biraz boşluklar vardı. Bu sırada hemen
Bomba da kuruyor herhalde bu sırada B'ye.
evet, Arming oradan da puanını kaptı. Devam ediyor. Bu sırada arka taraftan da atışlar var derken öldürdüler. Güzel bir seri yaptı ama sonu ölümle bitti. Olsun, tebrik edelim.
Belki bomba patlamıştır.
Evet, arkasından Rainbow Six Siege'deyiz. E, kapana kısılmış bir arkadaşımız var. Orada bir rakibini indirdi. Z-, rakip zaten dört kişi başlamıştı ele. beşe dört oynuyorlardı, üstünlerdi ama hepsi de buraya geldi. O da zor, zor hamlelerle gerçekten mücadele etmek durumunda kaldı.
<laughs> Ne oldu orada?
Bu arada görüyorum ki herhalde konsol oyuncusu zaten. Öyle anlaşılıyor kontrollerinden. Burada da artık hani elinden başka bir çare gelmeyecekti, belliydi. Ve bombasını atarak iki kişiyi de o şekilde indirdi. dört rakibini de indirerek takımına da roundu kazandırmış oldu. Oturduğu yerden adeta. Tebrik edelim onu da. Ve arkasından haftanın üç numarasına geçelim. üç numarada Furkan Zorer var World of Tanks'le.
Hmm.
Kendisi ağır bir tanka sahip ve haliyle çok yavaş ilerliyor ama bu önündeki binayı kendisine siper etmiş durumda.
Bayağı kocaman.
Orada bir rakibi var.
Çok az canı var zaten rakibinin.
Çok az canı var ama onu vuramadı. Bu arada zaten görüyorsun çok az kişi kalmışlar. Sağ tarafta da bayağı rakip tank var. Hani sayısal anlamda da dezavantajlı durumdalar ama bu onun için problem değil. Etrafını saran rakipleri Buradan avlayacak. Rakipler yavaş yavaş böyle çakal sürüsü gibi dört köşeden yaklaşmaya başladılar. O da etrafını dikkatli bir şekilde takip ediyor. Orada gördü bir rakibini.
Bir tanesi arkadan geliyormuş.
Evet, arkadan gördü onu. Bak incecik, bayağı uzak da mesafeden indirdi onu. O gitti. Hemen bir tane daha var. Yaklaşıyor. Her an kadraja girebilir.
O, onu başkası vurdu galiba bu esnada.
Evet, o sırada arkadan, tabii her tarafta bir çatışma olduğu için bu sırada bak oradan geleni görüyor.
İki kişiler zaten. Onu da bunu da gördüler bu arada.
Bunu dikkat ediyoruz. Dikkatle izleyelim bu kısmını. Binanın içinden indirdi. Gerçekten burası oldukça güzeldi. Sonrasında da açık alanda devam eden başka tanklar var orada. üç kişi dizilmişler. Birini sağdan gördü ama daha henüz indiremedi. Birini bayağı hasarlı
Yalnız in, in, indirmek derken de tanklar hakkında indirmeyi falan konuşmak pek olmuyor sanki.
patlattı mı diyelim.
<laughs>
İmha etti. Havaya uçurdu.
Tankı indirmek.
Kurt vuruşu <laughs> falan diye. Orada bir tanesi daha var.
Yalnız iki kişi iyi mücadele veriyorlar ha. Bir sağlı bir sollu çakıyorlar.
Aynen o, o da gitti. Bir diğeri daha patladı büyük bir şekilde ve rakiplerinin sayısını bayağı azalttılar.
Kaldı ikiye iki.
Ki onun serisi de zaten e, buralarda sonlanıyor. Kendisi oldukça güzel bir seriye imza atmış.
Bu son iki kişinin de öldüğünü görmüyor muyuz?
Maalesef buradan göremiyoruz onu.
O zaman onlar yenmiştir kesin. <laughs>
Olabilir. Arkasından haftanın iki numarasındayız. Hasan Furkan Bozkurt. Kendisi
Oh, o nasıl bir silah lan?
bu tabancanın özelliği biraz hani döndükten sonra ateş ediyor. İlk vurduğun anda değil, haliyle zamanlamayı iyi tutturmak lazım ama yüksek hasar veriyor. İlk çıktığı zamanda da bayağı gücü yüksek diye eleştirilmişti. O sırada zaten o iki kişiyi indirdi ama canı da sekize indi aynı zamanda.
Kurwa, jakiegoś Turkę złamał.
Ve
Çok az canı var. Şimdi B noktasını mı koruyacak bir yandan?
e tabii bir de haliyle ben ne kadar iyi oyuncuyum, bakın sürekli silah değiştiriyorum durumu vardır bu Counter oynayanlarda. Onu görüyoruz. Bak burada çok güzel bir atış yaptı.
Może być B w sumie.
Arkasından iki kişi daha var. Canı da altıya düştü bu arada.
İki can nasıl gitti lan?
Bomba patlamasıyla birlikte. Orada iki kişi daha var. Onları da bir şekilde halletmesi lazım. Tabii bir yandan silahlarını da hazır etti. Temkinli bir şekilde oraya doğru yaklaştı. Bu sırada rakip bir flash attı.
Bakacak mı?
Ama o gayet soğukkanlı bir şekilde o rakibini indirdi. Diğeri de yukarıdaydı. Onu da indirdi ve takımına eli kazandırdı. Haftanın da iki numarası oldu. Haftanın bir numarasında da El Turco var. Batman Arkham Knight'la birlikte. Onu zaten daha önceki videolarından da hatırlıyoruz. Çok hızlı bir şekilde bu kapışma videolarını, daha doğrusu kendinden istenen görevleri oldukça hızlı bir şekilde yerine getirip dünya sıralamasında da derecelere girmesiyle biliyorduk. Bu haftada uzun bir aradan sonra böyle bir video ile katılmış ve rakiplerini oldukça hızlı bir şekilde Alt ediyor. Zaten onları belli bir noktalara getirmek için görevi yerine getirme açısından bazı noktalara e, işine yaramayacak olsa da patlayıcılar kuruyor. Rakiplerinin e, hızlı bir şekilde hareket etmesini istediği noktalara gelmesini sağlıyor ve çok hızlı hareketlerle kendisinden beklenen on iki rakibini e, alt etmesi yönündeki isteği de çok hızlı bir şekilde yerine getiriyor. Zaten biz anlatırken o sürekli olarak bir ara yüze geçiyor, bir ana menüye dönüyor derken en sonunda da otuz sekiz saniye gibi gayet başarılı bir dereceyle de bu roundu tamamlıyor. Zaten şimdi dünya sıralamasındaki dereceleri de göreceğiz.
otuz sekiz seksen altı.
Gördüğün gibi en yakın dereceler, e, yine ondan uzakta. Yani kırk saniyelerde yapanlar bile çok, üç tane kişi varken o otuz sekiz saniyeyle kırkın da altına inmiş ve bu güzel derecesiyle birlikte aynı zamanda haftanın da bir numarası oldu.
Bir buçuk. Evet, buradan da yabancı görüntülere geçelim ve
Evet, Mafya üçte, e, suya girdikten sonra hayatına balık olarak devam eden bir insanı izleyeceğiz. Önce bir sakin, sonra bir anda bir haller oluyor.
<laughs> ne oluyor?
Halep'te yetmiş arşını atlıyormuş işte. Ondan sonra <laughs> böyle
Yalnız bir tırsarsın ha.
şey olur yani, böyle bazı şeyler vardı işte belgesel kanallarında. Köpek balığını çıkarıyorlar, aşı yapıyorlar, işte takip cihazı takıyorlar, sonra tekrar suya bırakınca biraz sonra hareketlenip gidiyor böyle suyu yiyince. Bu da öyle suyu görünce kendine gelmiş ilginç bir görüntü. Son görüntüde, e, FIFA on yediden, e, Ölümüne Kurtarış isimli bir video diyebiliriz buna. Pepe, İbrahimovic'in şutunda rakip takım oyuncusuna takılarak yere düşüyor. Ama yere düşmesi aynı zamanda kafasına çarpan topun da out'a gitmesini sağlıyor. Böyle ilginç bir görüntü çıkıyor. Bu da haftanın son görüntüsüydü.
Evet arkadaşlar, bizlere yeni görüntülerinizi atmaya devam edin. İlginç görüntüler olabilir, komik görüntüler olabilir veya en iyi yaptığınız hareketler olabilir. Biz yine buradayız. Haftaya görüşmek üzere diyelim.
Evet, hareketleri gördünüz. Eğer ben daha iyisini yaparım diyorsanız en canavar hareketlerinizi gönder et bölüm sonu canavar nokta com adresine yollayın. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Bizden bu haftalıkta bu kadar.